Merhaba, Doktor Ceyhun Aydoğan ben, genel cerrahi, obezite ve metabolik cerrahi uzmanıyım. Bugün e, Hanife Hanım'ın e, sekizinci ay kontrolünü yapıyoruz. sekiz ay önce ameliyat etmiştik. Yaklaşık yüz kilonun üzerindeydi o zaman. Şimdi yetmiş kilonun altında. otuz iki otuz üç kilo bir kaybımız var. Şimdi bize hem nasıl karar verdiğini, neler yaşadığını bu süreçte hem de ameliyat sürecinin nasıl geçtiğinden bir kısım bahsetmesini istiyorum. Aynı zamanda sekizinci ayda neler yapıyor, işte neler yiyor, bundan sonra hayatına nasıl devam edecek, bir onlardan bahsedeceğiz. E, hoş geldiniz Hanife Hanım.
Çok teşekkür ederim Ceyhun Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür Allah'a şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Nasıl karar vermiştiniz ameliyat sürecine? Neler yaşadınız?
Yaklaşık bir altı aydır falan düşünüyordum bu süreci.
Hı hı.
Ama tabii doğru adresi bulmak önemliydi benim için. Araştırmalar sonucu bir şekilde size ulaştım. Biz altı kardeşiz. Altısında da kilo problemimiz var. Altı kardeşin iki kardeşi, yani bir numara benim, iki numara kardeşim Hülya ile beraber ben yüz kilo, o yüz on kilo civarındayken bir gün ben de artık hayat sıkıştı. kırk yaşına geldim korkusu, ilerleyen yaşlarda yaşlılık korkusu. Bununla beraber bu süreci çok kilolu geçirmeme isteğimi fark ettim. Hani yüz bir, yüz iki, doğal olarak yüz beş, yüz on. Bu süreç yüz yirmi yüz otuzlara kadar çıkacağını çok iyi biliyorum kendimde. Sonrasında kız kardeşimle beraber oturduk, karar verdik, konuştuk. Ceyhun hocamızı bulduk. Onunla konuştuk ve ameliyat olmaya karar verdik bu süreçte. Tabii ki zor bir süreç, doğru insanı seçmek. Beraber ameliyat olmaya karar verdik ve beraber aynı gün içerisinde beraber olduk. Bu başarımızın ve sonucunda da kız kardeşim üç numaralı Melek olan kardeşim de bu süreçte bizi gözlemleyerek o da bizi kıskandı. O da doksan kilolardaydı ama tabii boy birazdan bizden daha kısaydı. Bir gün davetlisi olarak yemeğe gittiğimizde tabii ki biz hani iki kaşık, üç, üç kaşık yediğimiz noktalarda kendisinin, yani tabiri caiz belki çok komiktir ama ekmeğin arasına ekmek koyarak yemek yediğini. Ben gelmeden önce yemek yemişler. Sadece bize sofra kurdu. Bizim soframızda bile, yani on beş yirmi dakika geçtikten sonra bizim soframızda bile şuursuzca yemek yeme, yediğini fark ettim. Durduramıyorum abla kendimi dedi. Duramıyorum, olmuyor. Ne yaparsam yapayım duramıyorum. O konuda o da ikna oldu bizimle beraber. Bir hafta on gün sonra ben ameliyat oluyorum dedi. Biz de, o da yeni doğum yapmıştı biliyorsunuz hocam.
Evet.
Öyle bir şey kısas ki öbür kardeşim de üç dört aylıkken bebeği, bu, bu kız kardeşim de üç dört aylıkken bebeği ve düşünün yani doğum yapmış bir hastada bile çok başarılı geçti iki operasyonda. Ve şu, şu süreçte ikisi de çok sağlıklı, ikisi de aktif bir şekilde çalışıyor.
Hiçbir sıkıntı yaşamadılar yani bu süreçte. Aman aman çok bir ağrımız, sancımız, dayanılmayacak bir sürecimiz olmadı. Üçüncü gün taburcu olduk. Yedinci günde falan akıllı lens ameliyatı oldum.
<laughs> Evet.
Gözlüklerimden de kurtuldum. Hani böyle arkadaşlarımın arasında kırk bin bakımı yaptırıyorum diye espriler de yaptım.
<laughs>
Şu anda hem otuz küsür kilo vermiş hem de gözlüklerinden kurtulmuş ve inanın hayata daha farklı bakan bir birey oldum. Önceki dönemle bu dönemi kıyasladığım zaman da hani belki de hayatımda yüzde seksen, yüzde doksan değişiklikler var. Yani bu keza e, toplum içerisindeki süreçler olabilir, aile içindeki süreçler olabilir.
Zaten bizim e, ameliyat öncesi esas hastalarımızda yaşadığımız sorun şu: ailelerinin, hastaların karar verip ailelerin onlara destek olmaması. Bu konuda aileyi nasıl ikna ettiniz?
Belki herkes için eşi çok bir kıymetlidir, çok değerlidir. Hani dünya iyisinin belki bir tık daha üstünde çok iyi bir eşe sahibim. En büyük, en büyük faktörüm benim o. Ben ona bununla gittiğim zaman da hiç bana neden, niçin sen işte diyet yaparak kilo verirsin cümlesini bile kurmadı. Sen bunu düşündüysen, karar verdiysen ben senin arkandayım dedi.
Yeni bir hayata başlıyorsunuz sonuçta. İşte ilk e, sıvı dönemlerinden sonra katıya geçince düşük miktarlarda yemekler yiyorsunuz. Bu dönemde işte çevredekiler, aa hiçbir şey yemedin, aç kaldın, işte beslenemezsin.
Hiç yemeseydin, hiç yemeseydin gerek yok.
<laughs> Evet.
Niye yiyorsun ki? <laughs> Gerek yok. Bunda doyuyor musun?
Evet. Aynen.
Bunda besle... Yani onu ben bile zaman zaman düşündüm hocam. Yani bu kadar az yiyecekle bir insan hayatını idame ettirebiliyor.
Evet.
Ama öncesinde olur mu? Çorba içtim. Ana yemek yiyeceğim, e, yardımcı yemeğim var, salatam var, yoğurdum var, olmadı tatlım var.
Tatlısı var. Evet.
Yani bu süreçlere baktığınız zaman maksimum üç kaşık. Doyuyorsunuz, mutlusunuz. Ben çalışıyorum. Yemek molasına bir saat çıktığımda ben bir saat boyunca yemek yiyormuşum.
<laughs> Evet.
Yayıla yayıla yemek yiyormuşum. Ben şu anda beş dakikada, on dakikada maksimum yavaş yavaş yemeğimi yiyip geri kalan elli dakikamı bir kahve içebiliyorum, arkadaşımla muhabbet edebiliyorum ya da ihtiyacım doğrultusunda bir A V M'ye gidebiliyorum, ihtiyacım doğrultusunda alışverişimi yapabiliyorum. Vakit kalıyor bana yani.
Ameliyat sonrası böyle sosyal hayatta aktivitelerinizdeki nasıl bir artış oldu mu yani? Yürüyüşler ya da normal hayatta bir hızlanma hissediyor musunuz kendinizde?
Yani şöyle söyleyeyim hocam, yine e, yemeğe bağlayacağım olayı.
Enerjiniz nasıl?
Hani az yiyen insanın enerjisi çok az olmalı mantığı vardı bende.
Hı hı.
Yemek yedikçe enerji ve hareket kazanabileceğimi düşünüyordum öncesinde. Ama şu ana baktığım zaman da az yiyerek de insanların enerjisi olduğunu, güne çok sağlıklı ve güzel başladığını, mesela kiloluyken çok negatif başlıyormuşum, ağrılarla, sızılarla, ah ahlarla, vah vahlarla, hani uyanamadığımı, kalkamadığımı, hımbıl bir şekilde evin içinde dolaştığımı, şimdi uyanır uyanmaz hayata başladığımı, Vücudumda ağrı olmadığını, yürüme isteğim öncesinde hiç yoktu. Her taraf asansör olsun isterdim. Şimdi metroyu kullanıyorum mesela. Metronun içindeki yol çok uzundur.
Evet.
Merdivenleri zıplaya zıplaya çıkıyorum. Bu benim için inanılmaz bir konfor. Mesela benim en son zamanlarım bir yedi sekiz ayım tamamen yalnız. Hiç kimseyle buluşmama, ki çok aktif, çok sosyal bir hayatım vardı.
Hı hı.
Hiç kimseyle buluşmama, hiç kimseyle görüşmeme, tek başıma artık her yere gitme, hiç kimseyi hayatıma katmama. Çünkü onları duymak istemiyorsunuz.
Evet.
Yani insanın insanı gördüğünde ilk tepkisi şu olmalı. Ya merhaba, nasılsın, iyi misin? Aa Hanife sen çok kilo almışsın değil. Herhalde onlardan uzaklaşmak amaçlı böyle yöntemler bulmuşum kendim. Ama şimdi nereye gidelim?
<laughs> Zaten bizim obezite cerrahisi öncesi hastalarımızın genel problemi bu.
Bugün ne yapalım?
Yani çevre ve toplum baskısıyla sürekli işte kilolusun, şişmansın. Hastalar gitgide sosyal çevreden kendilerini soyutlayıp gitgide eve kapanıyorlar.
Aynen.
Ee, daha soyut bir hayat yaşamaya başlıyorlar. Daha depresif oluyorlar. Daha içine kapanık oluyorlar.
Evet.
Ameliyattan sonra da e, kilo vermeye başladıkça önce ciddi bir özgüven geliyor insanlara.
Tavan hocam, bildiğiniz değil, tavan yani.
<laughs>
Yani özgüven hani az kalır.
Evet.
Gerçekten tavan.
Sosyal hayata daha fazla adapte oluyorlar. İşlerine, güçlerine, hayatlarına daha özen gösteriyorlar.
Evet.
Kendi öz bakımları değişiyor.
Evet.
Kıyafetleri değişiyor. Sizde kıyafet değişimi nasıl oldu mesela?
Ee, iki parti olarak düşünebiliriz. Birinci parti, birinci varan, ikinci varandayım şu anda.
Hı hı.
Tabii ki gardırobu komple atıyorsunuz.
Evet.
Çünkü ben hocam iki X large giyiyordum. Hani bunu söylemek artık öncesinde bana sorsalar söyleyemezdim.
<laughs> Evet.
Ama şimdi gururla söylüyorum. iki X large'dan şu anda small medium giyiyorum.
Süper.
Yani alt bedenim medium, üst bedenim small. Bu benim için mucize mi mucize. Belki bunu birçok hastanızdan duymuşsunuzdur. Hani bir insan bir insanın hayatına sihirli değnek nasıl dokundurur? Belki sizin için her gün yaptığınız şey.
Hı hı.
Çünkü hani bu sizin işiniz. Hani ben gün, her gün nasıl işimi yapıyorsam bana çok normal geliyorsa sizin için de belki normaldir ama insanların hayatlarına böyle sihirli değnekle dokunmak bilmiyorum.
Evet.
Belki sizin açınızdan o kadar güzel bir şeydir ki.
Hı.
Benim açımdan öyle.
Hanife Hanım, şu anda mesela diyetle ilgili neler yapıyorsunuz? Diyet yapıyor musunuz öncelikle? Ya da yemediğiniz, ya ben şunu yemeyeyim dediğiniz bir şey var mı? Yoksa e, artık önüme ne gelirse az da olsa tadına bakıyorum, her şeyi yiyorum mu diyorsunuz? Nasıl besleniyorsunuz?
Yani diyet yapmıyorum. Protein ağırlıklı besleniyoruz.
Hı hı.
İşte katıyla sıvıyı ayırıyoruz. Bu, bunlar bizim altın kurallarımız. Hani bu bilinç altında tamamen yerleşmiş bir şekilde.
Evet.
Yumurta, peynir önceliğim zaten. Sonrasında hani benim kendime artı olarak yaptığım ufak bir bardak portakal suyu. Hani çay kahve içmek yerine hayatıma portakal suyunu kattım.
Hı hı.
Ha sonrasında yemediğim bir şey yok diyebilirim.
Hı hı.
Belki daha böyle et vareli, löp et dediğimiz şeyleri belki zorlanabiliyorum. Onları da kıymaya döndürdüm. Hani kendim o şekilde daha rahat hissettiğim, daha konforlu hissettiğim için kendimi Kıymalı olarak yemeklerimi yapıyorum.
Hı hı. Bizim zaten sizden istediğimiz de o. Yani günde işte dört beş, e, öğün yapın. yüzde doksan hastalarımız başarılı. Ama yüzde on hastamızda bir atıştırma olayımız var. Yani hastalar gidip işte, e, ya masanın üzerinde bir çerez tutuyorlar ve arada bir iki tane atıyorlar. Ya da buzdolabına git gel, arada kapağı aç, yiyecek bir şey var mı ondan bir tane ağzıma atayım. Bunları yapmadığınız sürece, yani dört beş tane öğün yaptığınız sürece, ki çoğu hastam yapamıyor bile bu beş öğünü hayatıyla beraber.
Çalıştığımız için bazen gerçekten hani ana öğünleri yapıyorsak çok şükür dediğimiz günler bile var.
Evet. Evet, ana üç öğün yaptığınız zaman bile yani bunlar size yeterli olacaktır ve, e, bu verdiğiniz kilo da, e, size kalıcı olacaktır.
Evet, evet.
Aa, daha tabii bir yıl daha süreciniz var kilo vermek için.
Daha vereceğimiz İnşallah hocam.
Herhalde bir on kilo daha var vereceğiniz.
<laughs> on kilo olmasa gitti yine bir beş altı kilo olsa benim için kâr.
<laughs> Evet. Evet, sizi altmış kilolara düşüreceğiz inşallah.
İnşallah.
Hanife Hanım, teşekkür ederiz. Biz de, e, size ömür boyunca destek vereceğiz. Kliniğimize istediğiniz kadar gelebilirsiniz. Hem diyetisyenimiz ve psikoloğumuzla hem bizimle, e, tüm kontrollerinizi yapmanızı istiyoruz. Hatta siz gelmeseniz bile biz sizi çağıracağız <laughs> bu süreç içerisinde.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Biz, e, estetik için değil, sağlık için obezite cerrahisi yapıyoruz. Hepinizi kliniğimize bekleriz. Teşekkür ederiz.
Neden bir insan Ceyhun Hoca'ya gelmeli? Obezite hastası bir insan ameliyat için neden Ceyhun Hoca'ya gelmeli?
Başta güler yüzü için. Çünkü güler yüz, ilgi alaka hastaya ilk başta özgüven veriyor. Bana öyle oldu çünkü ben ilk görüşmeye gittiğimde Ceyhun Hoca'yla inanılmaz samimi, güler yüzlü bir insana ne olabileceğini anlattığı için ikna oluyorsunuz. Yoksa başka türlü bir insanı çok ciddi bir ameliyat çünkü hani ufak tefek bir operasyon değil, hayatınla alakalı bir karar veriyorsun. E gittiğinde de seni ikna edecek olan insanın bir kere çok pozitif olması gerekiyor. İşinin ehli olması gerekiyor ve o süreci size çok iyi anlatabilmeli ki sizin kafanızın altında, bilinç altında bu yerleşebilsin. Ki evet ben Ceyhun Hoca'ya kendimi gözü kapalı emanet edebileyim diyebilirsiniz. Benim sürecimde de bu şekilde oldu. Ben gittiğimde hakikaten yani bir başkasının Ceyhun Hoca'yı anlatması ne kadar sizi ikna edebilir ki? Kişiyi görüyorsunuz, ondan belli elektrik alıyorsunuz, anlattıklarına inanıyorsunuz, samimiyetine güveniyorsunuz. Evet diyorsunuz Ceyhun Hoca.